Merhaba arkadaşlar, Eylül ayı kariyer açılımınız için buradayız. Aynı anda Eylül ayı ilişki seti açılımınız da paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Ayrıca tüm burçların Eylül ayı genel ve zen açılımları hali hazırda paylaşıldı. Kanalımda oynatma listelerinden ulaşarak izleyebilirsiniz. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan yay burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan yay burcu dostlarımızın Eylül ayı kariyer enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Buradan da destek alalım. Bu mesajın sahibi yay burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Eylül ayı kariyer destekleyici enerjilerini de sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Pekala, bakalım şimdi. Evet. Yüklerden özgürleşme zamanı. Bagajın dolu, bagajda ağırlık var, fazlalık var. Herkes için ne olduğu değişir. Seni huzursuz eden, tedirgin eden, yoran, strese sokan yükler dediğimde ne anlıyorsun? Nelerden ve kimlerden özgürleşmen gerekiyor? Hangi bağımlılıklar, hangi alışkanlıklar, hangi döngü, hangi olay, hangi ilişki, hangi kariyer, hangi yaşam alanı, çeşit türlü hali var buranın. Sen yapacaksın. Kimse gelip senin alanından yükleri kaldırıp başka bir yere koymayacak çünkü. Yaşamının sorumluluğunu üstlenmen gereken alanlardan biri burası. Taze bir başlangıç yapılacak. Bagajında bin kilo yükle o ağırlıkla başlangıç yapamazsın. Alanı temizleyeceksin. Ondan sonra sana yakışır bir biçimde tutkuyla, cesaretle bir yolculuk başlattıktan sonra ulaştığın e, coşkulu, minnet dolu anı gösteriyor sistem burada. İletişimci oldun, girişimci oldun, sosyal oldun, yeteneklerine yatırım yaptın. Tıpkı bir yay burcu gibi. Yay burcu ya, nihayetinde o çocuksu coşku, çocuk arketipi ve eylem gücüyle hareket edebilecek gruplar arasında başı çekiyor, değil mi? Ondan sonra attığım adımların sonuçlarını yaşamaya başladım. Bin şükür alanındasın burada. Bakalım.
Parlak bir döngü, başarı, özgürlük, belirginlik içeren bir oluş ve döngüye iradeyle ve hak ediş bilinciyle ilerleme zamanı gelmiş. Eğer başarıyla ilgili şüphen varsa, şüphe, bir şüphe kırıntısı dahi olsa burayı ıskalama ihtimalin var. Gerçekçi olmak istiyorum. Başarıya inanan insanlar başarıya ulaşırlar. Başarıya inançlı ol ve bu benim hakkım de. Hakkım ve iradeyle ilerle. Yanı sıra artık rasyonel, yani artık böyle duygusal oluşlara ya da bağımlılıklara falan kapıldığım bir dönem olmamalı. Artık daha gerçekçi, daha mantıklı, daha rasyonel yaklaşacaksın mevzulara. Kesinlikle alandan temizlemen gereken bir şeyler var. E, aklın ve bilgeliğin irade kılıcıyla nelerin kesilip atılması gerekiyor? Seni paralize eden, kararsızlığa, zihinsel yön kaybına sevk eden nelerdir, kimlerdir, hangi alışkanlıklarındır? Burada saydıklarım burada da geçerli. E ondan sonra bilgiye yatırım yapacaksın, iletişim gücüne yatırım yapacaksın. Hem kelime dağarcığına hem bilgi dağarcığına yatırım yaptığında, o iletişim ve ifade gücüyle açığa çıktığında e, işte senin fikirlerine danışırız burada. Hitabetin güçlü olur e, ve e, işte oraya buraya savrulmayan önerilerde bulunabilirsin ya da bize bir şeyler anlatabilirsin, öğretebilirsin, yol gösterebilirsin. Ama tabii ki burası bir erginlik boyutu. Pat diye kucağımıza düşmez. Bu bağlamda kendine yatırım yapman gerekir. Eğitimler alman gerekiyor olabilir, okumalar yapman gerekiyor olabilir, yeni sosyal çevrelerin içine girmen gerekiyor olabilir. Sosyal medya, medya araçları, teknoloji, bunları kullanabilirsin. Burada yenilikçi, yenilikçi ve özgürlükçü olman gerekecek. Hava elementi burası. Taptaze bir başlangıç. Dengeli seçimler. Canlar şu an e, vantilatörü açacağım. Kusura bakmayın eğer gürültü olursa. Dayanmaya çalışıyorum gürültü olmasın diye ama halen sıcak. E, o yüzden bana adapte olmaya çalışırsanız sevinirim. Şimdi e, dengeli seçimlerle birlikte maceraya atılma zamanı. Ama burası böyle macera derken işte aptalca riskler aldığım bir macera alanından bahsetmiyoruz. Kahramanın yolculuğu başlıyor burada sıfırdan. Peki ne gerektirir? Bir dönemi kapatmanı gerektirir. Burada böyle bir durum var. Bir dönemden öğrenecek bir şeyin kalmamış. Artık dönemle ilgili tecrübeler edindin, bir şeyler yaşadın. O tecrübeleri süzeceksin, donanıma dönüştüreceksin. Geçmişe takılıp kalmak, geçmişe bağımlılık göstermek, yolla ilgili E, üşenmek, ertelemek, vazgeçmek, kararsızlıklar filan asla sana hizmet etmiyor. Saf, tutkulu, itimatlı ve cesur olacaksın. Olasılıklarına inanacaksın. Sonsuz ihtimal potansiyeline sahibim bilinciyle, olasılıklarını kendin yaratacak olduğunun bilinciyle ilerleyeceksin burada. Ve aynı zamanda bu yolculuğu başlattığın aşamada seçeneklerini değerlendireceksin.
Sağlıksız seçenekler bir kenara ayrılacak. Enerjisi tükenmiş, hayrına hizmet etmeyen <clears throat> sağlıksız seçenekleri ayır. Sağlıklı kaynaklarını belirle. Artık üründür, hizmettir, yetenektir, eğitimdir, her neyse bu. Amaçtır, hizmettir. E, günlük rutinlerin, günlük alışkanlıkların da dahildir burada. Yani kaçta yatıyorsun, kaçta kalkıyorsun, hangi saatler arasında neler yapıyorsun. Mesela yeteneklerin ve zaman yönetimin arasındaki denge falan gibi tamamen senin e, değerlendirmende olan bir denge alanıdır burası. Ama önemli, önemli. Çünkü bütün bolluk bereket oradan türeyecek, buradan ilerleyecek. Tekerlek burada dönmeye başlar. Sağlıklı seçeneklerini belirledin, onları denge içerisinde yönetiyorsun. Ondan sonrası istikrarla ilerlediğin bir bolluk bereket alanı olacak elbette ki. Taze bir yolculuk tekrar. Şimdi burada da işte buranın erginlik boyutunu görüyoruz. Şimdi yolculuk vurgusu burada güçlü olduğunda tekrar arınma vurgusu da güçlenir. Neleri bırakman gerekiyor? Çünkü burası tekrar o buradaki masumiyet algısı gibi, burası da başlangıç zihniyeti, amatör ruh. Bagajında bin kilo yükle başlangıç yapamazsın. Yeni yolculuklara hazırlanamazsın. Neleri bırakman gerekiyorsa hazırlan. Buradan itibaren her zaman sıfırdan başlayabilirim. Her zaman yeniden başlayabilirim. Her zaman manevi gücümün gittikçe kuvvetlendiği, yaratıcılığımın, sezgilerimin arttığı ve güzel ilişkiler, dengeli, itimat dolu ilişkiler tesis ettiğim bir yolculuğu başlatabilir, sürdürebilir ve tamamını erdirebilirim diyerek burada ilerleyeceksin. Burası ise e, yani zamana yayılan bir bolluk bereket inşa alanın var burada. Aceleci değilsin, sabırsız değilsin. Kendine çok sağlıklı bir şekilde güveniyorsun, sorumluluk sahibisin. Bu buraya uyumlanman gerekecek elbette ki. Sorumluluk sahibi, etik, ahlaki, çalışkan bir varoluşsun. Pratik bir zekaya sahipsin. Bu sayede kendini hiç yormadan günlük sağlıklı rutinler ve kaynakları birleştirerek güçlü bir bolluk bereket inşa ediyorsun. Yaşamının mimarısın burada. Kariyer yaşamının mimarısın. Proje de inşa edersin, yetenek de inşa edersin, ilişkiler de inşa edersin. Ne istiyorsan o banka hesabında dahil. Buradaki bütün mesele kaynaklarına ve kendine çok sağlıklı bir şekilde güvenmen ve çalışkanlık ve sorumluluk duygusuyla stabil, istikrarlı bir şekilde hareket etmen. Bütün mesele bu. İstikrarı bozmayacaksın. İstikrar, süreç, kararlılık. Yani süreç yasası dediğimizde sonuç odaklı olmaman gerekiyor. Çünkü bina inşa etmek gibi düşün burayı. E, bir günde birkaç kat çıkamayacağına göre adım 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 inşa edilecek o bina. bina. Öyle bak oraya. Burada da tekrar bir e, duygu, duygu, kalbin bilgeliğiyle ilerlediğim bir yolculuk var burada. Arınmış duygular en önemlisi. Ondan sonra yüreğinin götürdüğü yere gideceksin.
O güzel yüreğinin sesi, sözü, şarkısı nedir? O özle, özünün sözüyle, eylemlerin, kararların, seçimlerin birlik içinde olduğunda ulaşacak olduğun yere güvenli bir şekilde ulaşabilirsin. Burada da zaten güç e, enerjisini gördüğümüzde bir otoriteyle artık hareket ediyorsun burada. Bir otoriteye sahipsin. Ama böyle insanları güden, iten, dayatmacı, katı, zalim, zorba bir otoriteden bahsetmiyoruz burada. İnsanlar senin bilgi birikim, donanım, tecrübe sahibi oluşuna saygı duyarlar, sevgi duyarlar ve alanında birleşirler burada. Alanında etkin ve yetkinsin. Merhametli, şefkatli, cömert, dayanışmacı bir lidersin burada artık. Burada yani iki erginlik, bir de e, otorite, sağlıklı otorite görüyoruz de, ve başarı görüyoruz. Demek ki senin e, ulaşabileceğin güçlü bir mertebe var, statü var burada. Oraya doğru adım adım ilerleme zamanı. Derin ruhsal aydınlanma ve kozmik uyum sunarak içinizdeki mistiği kucaklamanıza ve evrenin sırlarını ve ruhunuzun amacını ortaya çıkarmanıza rehberlik eder. yedi, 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 yedi. yedi manevi arketip, yedi e, işte o ruhsal bilinçle bağlantı. Belki biraz manevi gücünüze yatırım yapmanız gereken bir döngü olabileceği gibi aynı zamanda manevi alanda bir otoriteye yerleşecek olabilir bazıları. E, manevi arketiple çalıştığımızda sünger gibi bilgiyi çekeriz sağlıklı bir şekilde. E, manevi bilgiler, manevi öğretiler ama öyle olması şart değil. Herhangi bir konuda okur, öğrenir, araştırır, uzmanlaşır, anlayış geliştirir, üstatlaşırız yedi söz konusu olduğunda ama manevi anlamda da güçlüdür. Manevi alanda da güçlüdür yedi enerjisi. O yüzden buraya böyle bak. Özetle aslında derinleştiğin, uzmanlaştığın, üstatlaştığın bir döngü olacak. E, alana, yay, zamana yayılacak e, ve gelişerek, serpilerek, büyüyerek ilerleyeceğin bir kariyer yolculuğu var burada. Tebrikler. Seviyorum sizi. Bir dahaki kariyer açılımınızda buluşmak üzere. Şimdi ilişki seti açılımınıza geçelim.